Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anime Mugen'de Frieza'yı deniyor olacağız. Bakalım Frieza nasıl bir karaktermiş. Dragon Ball'da, Dragon Ball FighterZ'de zaten benim main'imdi Frieza. O yüzden dedim ki bir Frieza ile oynayalım bakalım nasıl yapmışlar Frieza'yı burada. Öncelikle kombosuna bakalım. Şöyle bir kombosu var. Hızlı ve fena da bir vurmuyor yani. 5-6 tane bundan böyle vursa adamı rahat bir şekilde indirebileceğini düşünüyorum. Karşısındaki rakip bu arada Hollow Knight'ın arenasındaymışız, onu da gördüm. Bu da güzel olmuş. Eğer ki aşağı basıp vurursak şöyle bir duruşa geçiyor. Yüksek ihtimalle bu bir counter atak vuruşu diyecektim tam da. Ve evet, öyle olduğunu gördük zaten. Hemen şu şekilde geçelim. Havada şöyle bir kombosu var. Kuyruğuyla yaptığı. Bir dakika. Şöyle iki vuruşluk bir kombosu var. Fena değil. Çok fazla da götürmüyor. Çok az da götürmüyor. Tam ideal olduğunu düşünüyorum. İleri versiyonunda Hadouken bayağı fazla vuran çok güzel bir skill var. Şeyde de sıkça kullandığım, Dragon Ball FighterZ'de de sıkça kullandığım bir skill'di. Geri versiyonu, evet, geri versiyonunda Dragon Ball Fighter'da aşağı basıp kareye bastığınızda mıydı? Special'a bastığınızda mı olsa gerek? O skill'i bunu almışlar. Şöyle bir daha göstereyim. Niye yapamıyorum lan? Heh. Ama onda hem alttan kayaları kaldırırken de vuruyordu. Bunda öyle bir durum yok maalesef. Bu beni üzdü. Hafif vuruşlarına geçtim. Hafif vuruşu şu şekilde. Bu Dragon Ball FighterZ'deki kombosuna bayağı benziyor. Yüksek ihtimalle hatta o. Aşağı versiyonunda bir şey yapıyor mu? Yok. Aşağı versiyonunda hiçbir fark yok. Havada şöyle vuruyor. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı basınca herhangi bir değişiklik yok. Tamamen aynı yani. Hadouken'lere geçtim. Hafif ileri Hadouken. Şöyle parmağından lazer çıkartıyor. Yeni versiyonda ise bu gördüğünüz combo yapıyor. Bir kere daha göstereyim onu. Şimdi geçtik. Şeye, ne derler ona? Special'lara. Special'larında böyle parmağından birçok lazer fırlatabiliyorsunuz. Teker teker ne kadar basarsanız o kadar fırlatıyor. İleri versiyonunda Rakibe karşı bir atılma skill'i var. Geri versiyonunda ise bunu atıyor da bunlar geri dönmüyor muydu normalde? <laughs> Evet, geri dönmeyen versiyonu yapmışlar. Direkt fırlatıyorsunuz patır kütür. Bir de normalde bu skill'ler geri dönüyordu. Bakalım Golden Frieza falan olabiliyoruz mu? Ha. Left button'da şeyimiz var arkadaşlar. Süper dash'imiz var. Şöyle komboyu alabilirsek karşımızdakine güzel olabilir. Onun dışında bir... Ha! Tamam. Charge button'ıyla yapabiliyorduk değil mi buna dönüşümleri? Unuttum ben onu. Sonic Mugen oynaya oynaya. Bakalım ikinci formu falan yok. Golden Frieza oluyoruz. Golden Frieza'da skill'imiz değişiyor mu bakalım? Tabii ki de değişiyor. Kombosu çok güzel oluyor. Ağır kombosuyla başladık. İleri ağır. Ohoho! Neler neler. Bir de gerisine bakalım abi. Çok iyi. Aşırı iyi oluyor. Air kombosunda bir değişiklik yok diye düşünüyorum. Bir tane daha ekstra vuruş yapıyor galiba ya, değil mi sadece? Bakayım. Şöyle. Yakalayabilirsek. Evet, bir tane daha ekstra vuruş yapıyor. Sadece air kombosunda aşağı versiyonunda aşağı versiyon komple kalkıyor. Counter attack yapmıyor yani artık. Hafiflere geçtim. O zaman ben hızlıca hafif kombosu şu şekilde. Çok iyi. Havada bir değişikliğimiz var mı? Şöyle bir havadaki kombomuzda hiçbir değişiklik yok. Aşağı versiyonunda bir şey eklenmiş mi? Hayır. Aşağı versiyonunda da hiçbir değişiklik yok. Zaten normal versiyonunda da aşağıda galiba şey yoktu. Hasar yoktu diye hatırlıyorum. İleri versiyonu güzel. Yine parmağından alev diyorum. Işın fırlatıyor. Geri versiyonda ise tarıyor. Paramparça ediyor. Çok güzel bir hasar veriyor arkadaşlar. Special'larına geçeyim mi? Dur bakayım. Bir şey kalmış olabilir mi? Bunlarda yok. Special'larına geçtim. Special'ları yine normalinde de aynı şekilde parmağından lazer topları fırlatıyor. Eğer ki aşağı yaparsak hiçbir şey olmuyor. İleri versiyonunda
どうやら死にたいようですね。
aman aman neler neler. Direkt nereden baksan yarı can aldı. Geri versiyonu bu şekilde, bir de Ultimate'i var tabii ki de. Ultimate'ini de şu şekilde gösterelim. 200'lük. O ne? Full candaydı lan. Full candaydı be. Paramparça etti arkadaşlar. 2-3 tane tokat attığınız rakibe yani rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Bir de şeyi de unutmuştum ben. Normal formun Ultimate'ini unutmuştum. Onu da göstereyim şu şekilde.
O da çok iyi vuruyor. Bayağı iyi vuruyor yani. Ha, aşağı falan bastığımızda bir şey oluyor mu? Pek zannetmiyorum. Bazı karakterlerin air komboları farklı oluyormuş. Air ultimate'leri falan var mı acaba ki Golden Frieza dönüşelim.
厳しい戦いになるでしょう。
Evet, onda da bir şey yok ama yani şu skill aşırı güzel arkadaşlar. Baksanıza şuraya ya. Adamı direkt yok ediyorsunuz. Aşırı iyi. Paramparça ediyor gerçekten yani. Hemen arcade moduna geçelim. Şöyle arcade mod diyelim. Evet bakalım. Arcade modunda Frieza neler neler yapacak. Abi yaklaşamıyorum. Ben seni yok etmenin yolunu biliyorum. <laughs> Çok, çok güzel bir yok etmenin yolu var seni. Şöyle. <laughs> Adı da Golden Frieza. Şöyle ben senin paramparça edeyim.
あっち側から連れてきた。
Çok iyi tutup bir de yere yapıştırıyor ya. Aşırı güzel ya Frieza'yı oynamak. Levelimi saklayacağım bir sonraki ele. Zaten parçaladık bu herifi. Hatta şöyle bir azıcık eğlenelim bu herife ya. Ah be. Tamam, kendi kaşındı, yaklaştı, ben de dövdüm yani kısacası. Şöyle hemen. Kardeş Frieza'ya yaklaşmayacaksın. Hop. Evet, tek de bitirelim şöyle. Evet, muazzam abi. Frieza ile oynamak gerçekten çok kolay ve çok basitmiş. Aşırı güzel ya. Karakterin gerçekten de gücünü şey... Oo, Ichigo'ya karşı. Aman aman. Bu arada Ichigo ile alakalı söylemiş miydim bilmiyorum ama işte yayınlardadır olsun bir şeylerde. İsminin Çilek olduğunu daha sonrasından öğrendim. Böyle çok komik geldi ilk duyduğumda. Ichigo Çilek demek bu arada Japonca bilmeyenler için. İlk duyduğumda böyle Ichigo lan dedim, Allah Allah. Nasıl ya falan diye.
あなたには厳しい戦いになるでしょう。
Ya manyak gibi saldırıyor gerçekten de. Yani ne Frieza'yım yani Ichigo'cum.
Hani yarı Hollow'sundur bilmem nesindir böyle. Ama adın Çilek'tir abi yani. Sihirli annemdeki çilek. <laughs> Yoksa böyle çilek mi olur kardeşim? Çilek dediğin daha sevimli bir şey beklersin yani.
どうだい？
Tamam, böyle de indirmiş olduk.
究極。
İkinci round daha kolay oluyor çünkü direkt Golden Frieza'ya <laughs> girişebiliyoruz.
あなたには厳しい戦いになるでしょう。
Oo, güzel combo oluyor lan. Bu arada bir dahaki şeye Ichigo çekmemiz yok mu ya? Bu arada ben Bleach izlemedim. Çok az izledim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bazen şimdi ha falan diye böyle bir üzüntü sesi gelebilir. Şöyle ki ben uzun serileri çok fazla izleyemiyorum. İzlediğim birkaç tane seri var yani uzun serilerden. Sezon sezon olsun izliyorum da böyle çok uzun olduğunda hani şey yapamıyorum ya. Ne derler ona? İzleyemiyorum yani, bir şey oluyor. Sıkılıyorum, kapatıyorum galiba ondan sonrasında. Sezon sezon olduğunda hani arada bir doğal bir boşluk oluyor ya.
究 極の進化を 遂げた私の力、思い知りましたか？
O boşluğu ben kendim veremiyorum işte. Bir tek öyle soluksuz izlediğim galiba Naruto var aralarından ya. Naruto'yu açtım sondan başlayıp ama o da ninja seviyorum diye yani. O yüzden işte One Piece olsun, şey olsun, Bleach olsun, başka ne var? Böyle uzun serilerden. Mesela Dragon Ball'da yeni başlayacağım. Geçen filmine gittim. Dragon Ball Super Hero Süper miydi? Öyle bir şeydi galiba.
あなたには厳しい 戦いになるでしょう。
Ona gittim. Bizim bir arkadaşım var. Ev arkadaşım var. Kendisi Dragon Ball hastası. Ondan sonrasında <laughs> şeye gittik biz de sırf şey yapmak için. Ne derler? Sırf izleyebilmek için. Neydi onun ismi? Kayseri'ye gittik Nevşehir'den. 1,5 saat yolculuk sürdü. Bu arada vuramıyor muyuz biz buna? Şeydeyken diyecektim. Ne oluyor? Akame manyak gibi. Kılıçlı karakterlerin hepsi çok güçlü ya.
どうやら死にたいようですね。
Çok iyi. Bir kere daha yapsak.
地に這いつくばるその姿。
Hiç normal şeyinde dalmadık bu arada. Frieza'yla da böyle azıcık normal formuyla da kapışmaya çalışalım. Diyeceğim de Akame güzel vuruyormuş lan. Baksanız arkadaşlar fena vuruyor. Bu arada şeydeyken vurdu onu. Oy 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 oy. Blok kırıcı özelliği var galiba Akame'nin anladığım kadarıyla. Oğlum Frieza Akame'ye yenilme lan.
Sanırım öldük bu arada. Şakasız. Abi. Evet öldük şakasız. Aşırı seri kılıçlı karakterler. Ha bizi lanetliyor, şey yapamıyoruz galiba. Bir ölelim. Bir dahaki şeyde direkt M Golden Frieza açarım. Bir de üstüne ultimate attıktan sonrasında Akame ne yapabilir ki ya?
から先に言うと、あなたには厳しい戦いになるでしょう。
Lan Akame gel lan buraya. Sinirimi bozmaya başladı ya oradan ton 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 diye atıyor. Görüşürüz. Ama bu kadar güçlü yapmaları birazcık saçma olmuş gerçekten de Ultimate'i ya. Şuna baksana direkt. Nereden baksan da hani ayıp olmasın diye hani o da şeyi koymuşlar galiba. Ne derler ona? O Tatsumaki geldi karşımıza. Ayıp olmasın diye koymuşlar o ufak kısmı da. Dur lan da fight başlamadı şerefsiz. Abi çok vuruyor lan bu. Tatsumaki'yi koymuşlar, neden One Punch Man'i koymamışlar mesela buna ya? Ben isterdim şahsen. Daha dengeli versiyonunu. Vur artık, vur vur. Ya da Genos falan da yoktu galiba değil mi bunda?
結果から先に言うと、あなたには 厳しい戦いになるでしょう。
Yaklaşamıyorum bu arada karaktere. Direkt itiyor, bir şeyler yapıyor. Hah. Abi patır kütür indiriyor lan. Lan bizim de telepatik güçlerimiz yok mu? Kullan lan Frieza. Kullan oğlum. Ha şöyle al al vur patlat. Yok et. Sen telepatiksen ben de telepatiyim kardeşim. Hadi oğlum Frieza. Yapış. Oğlum kalkan mı kırıyor bu? Kalkan kırmana. Kaç yıllık karakter lan bu. Dağdan gelip bağdakini mi kovuyor şerefsiz?
姿。
İyi iyi.
結果から先 にあなたには厳しい戦いになるでしょう。
Hadi dönüş abi. Ciddi ciddi hiç şey yapmıyor ha. Hayır bir de hani vurup vurmayacağı da belli olmuyor karakter. Karakter kolunu savuruyor ve hasar veriyor abi. Telepatik karakter gibi ağzınıza. Biz de telepatiyiz kardeşim. Abi Frieza'ya yapılan bu şey nedir ya? Nasıl lan? Aa! Doğru. Arkada Saiyan Planet'in şeyindeyiz değil mi? Bizi burada sevmiyorlar abi. Bu dünyada sevmiyorlar bizi Frieza olarak. Ne kadar güzel üzümlü çikolata gelmiş burada şey yapıyor. Lan oğlum. Oh be. Tatsumaki güzelmiş bu arada ya.
地に這い つ くばるその姿、よく お似合い ですよ。
Hani şey manyak olarak güzel yani. <laughs> Aşırı güçlü olarak güzel. Uzaktan uzaktan elini kolunu sallaya sallaya adam şey alıyor ya. Win alıyor, böyle bir şey mi olur? O Thanos mu? İki manyak karşı karşıya. Frieza ve Thanos. İki tane üzümlü kek.
生かしては解散ぞ。
Oho. Abi Thanos ne lan? Durmuyor. Bekle lan Thanos.
あなた には 厳し い戦いになる でしょう。
Hiç vuramadık bu arada şu an Thanos'a. Onu da fark ettim. Tamam. Al sana Stone Stone kardeşim. Abi. Çok fena lan Thanos. Bu ne böyle? Adam o cüsseyle önüne gelen her karakterden hızlı. <gasps> Dojladı. Ne oluyor, ne oluyor? Hadi. Aa, sinirim bozuldu. Adam dojlayıp dojlayıp duruyor lan. <laughs> Heh, yapış şimdi Frieza. Yapış oğlum. Paramparça et Thanos'u. Aa, şöyle. Frieza lan bu.
地に這いつくばるその姿。
Oğlum minyon falan. Biz de Frieza Force'ları çağıralım o zaman. Kardeşim. Çok iğrenç. Aha. Ne stone attı, bir şey attı da. Çevremiz bir garip oldu. Fate Stone mu diyor? Yanlışa vurunca patlıyoruz mu? O muhabbet.
結果から先に言うと、あなたには厳しい戦いになるでしょう。
Adam 10 katına attı bizim parmakla attığımız lazerin ya. Aslında Thanos'u şey yapacağız. Ultimate olarak direkt parmak şaklatma getirecekler. O daha OP olur bence meteor fırlatmasındansa. Sen öyle dur. Sen öyle dur. Ben seni şöyle. Abi zormuş bu arada Thanos. Ve Thanos'un 4 leveli var, fark ettiniz mi? Edward geldi karşımıza.
一匹残らず生かしては返さんぞ。
Bize ne şans var, sürekli Dragon Ball mapleri gelip gelip duruyor ha. Bu Cell Fight'ın olduğu yer miydi ya burası?
結果から先に言うと、あなたには厳しい戦いになるでしょう。
Diyeceğim de Edward Frieza'ya karşı ne edebilecek ya?
どうだい？どうやら死にたいようですね。
Adam top atıyor Frieza'ya karşı lan. Frieza'yım lan ben. Gerçek Frieza olacak, o topu alır bir de geri fırlatır yani. İki kat olarak.
地 に這いつくばるその安っぽいネーミングですが、ゴールデンフリーザとでも言っておきましょう。
Bu arada Edward'ın düz idle animasyonda ağlıyormuş gibi mi duruyor? Baksana. Gözleri hep kapalı savaşıyor gibi geliyor. Ha yok. Gözü kahverengi diye öyleymiş.
Hemen yine klasik bir şekilde bitirelim abi. Hop. Evet, böylelikle de videoyu da sonlandıralım yavaştan. Frieza gerçekten aşırı güzel bir karakter arkadaşlar.
究極の進化を遂 げた私の力、中途半端な力を身につけたもの。
Eğer indirirseniz açın, deneyin. Hani paramparça ediyor ya. Gerçekten gerçek anlamda paramparça ediyor karakterleri. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.